Evet, herkese merhabalar. Sağlıklı, huzurlu ve totalinde güzel ve kazançlı geçilebilecek bir pazar günü dileyerek bültenimize başlayalım. Hoş geldiniz. Öncelikle kanalımızın değerli takipçileri, üyeleri, aboneleri, bunu artık ne olarak adlandırıyorsanız hepinize hoş geldiniz diyelim. Ve şöyle bülten başında beğenileri hatırlatalım. Bunu unutmadan bu sorunu bir çözelim. Sonrası basit zaten. Sonrasını hallederiz. Maçları yorumlarız. Yine kazanırız güzel bir şekilde. Evet, tahminlerimizi yaptık, sizlerle birlikte olamadık demiştim. İl dışına çıkıyoruz güzel ve hayırlı bir işten dolayı. Onu hallettik. Hayırlı işimiz inşallah bir sıkıntı olmadan tamamını erecektir. Müjdeli haberi vereyim. Ama bunun yanında yine hem katıl gruplarımız olsun hem videolarımızda olsun güzel tercihler olmuş. Topluluk sekmesinden ekstra paylaşamadım ama Perşembe günden ideal diyebileceğimiz tercihimiz Monaco galibiyeti ve Rennes galibiyetiyle gelmişti. Ve müthiş bir seriyle ilerliyorduk arkadaşlar. Müthiş bir ideal maç serisi. Yani ben de unuttum. 20 maç mıydı, 22 maç mıydı? Ama totalinde biliyorsunuz sadece bunu 300-500 bin bas değil ya da işte yani basa gelirsen 100 bin bas derim bir maça. Ne olacak yani, kötü şey mi, zor mu? Yani 100 bin bas. Ama öyle değil. Yani buna biz de basıyoruz ve kimseye dışarıdan para bul gel falan değil. Bunu belli bir seviyeye arttırıp tercihlerimizle o şekilde kazanç sağlamaya çalışıyoruz. Ve tam bir ay önce, çünkü ayda bir hemen hemen başa saracağız ve artıları eksileri hesaplayacağız. 10 Eylül'de yine bir ay boyunca yaptığımız çalışmalara bakarsak tahmin yaptığımız günlerin sadece 2 gününde ekside bitirmişiz benim yorumlarıma göre ve en az bir 5-6 kata paramızı bir ay önce hesaplaya hesaplaya gide gide böyle tek tek not ala ala gittiğimiz katıl grubumuzda en az 6, 5, 6 katla paramızı katlamış olduk. Ama bizim amacımız şu da değil arkadaşlar. Bizim amacımız hani bakın Fenerbahçe maçı mesela, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bazen dedik dedik bülteni ilk oranlar açıldığında bakıyoruz mesela hani hangi maçı alabiliriz, nasıl oran yakalayabiliriz diye. Çok güzel bir orandan yakaladık. Gelir gelmez. Ama bunun da çalışmalarını yapıyoruz. Bazı maçlar böyle 1.50'deyken yakalıyoruz, 1.30'a düşüyor. 1.45'ten yakalıyoruz, 1.15'e düşüyor. Bunun sebebi de işte o düşebilecek maçları bulmaya çalışıyoruz. Yoksa yani her maçı tahmin edip de önceden alıp da işte değil. Böyle değil zaten ama bugüne kadar da geçen sezondan bilirler, özellikle Nisan-Mayıs ayında ne kadar bu oran düşer diyorsak bir maçın hepsinde de biz yüksek oranlarıyla kazanmış olduk ve bu haftada bunu yaptık bakalım. Yine bugün Fenerbahçe maçıyla bu sonucu bekleyeceğiz. Ne olacak merakla bekliyoruz. Umarım total de güzel olur diyelim. Ve artık maçlarımıza geçeceğiz ama şunu söyleyelim. Evet, pazar günü yine Leverkusen ve Marsilya maçları üzerine durmuştum. Ben hep söylüyorum ya sizlere. Benim için önemli olan nedir? Kasa katlama maçlarıdır, tek maçlar, misler diyorsam onlardır. Leverkusen'in patlama yapacağından zaten videoda da bahsetmiştim ama en ideal tercihlerimize maç sonu 1 aldık. Güzel bir şekilde geldi ama Marsilya bizim açımızdan günün yanıltan tercihiydi. Bunları da görselleştiremedim kazandıklarımızda aynı zamanda arkadaşlar. Çünkü dün gece yoldan geldim ve hemen video yetiştirebilmek açısından çok da geç kalmasın diye yayına girdim. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle bakacağız. Norveç'ten yine maçlar aldım. Bu arada mesajları da en sona saklıyorum. Bunları da okuyacağım arkadaşlar. Biraz da rahatsızım, onu da söyleyeyim. Grip gibi olmuşum. Belki ses tonum da farklı gelebilir sizlere. Bundan dolayı da kusura bakmayınız diyorum. Mesele anlatmaktır. Evet efendim, Odds Kristiansund maçıyla bültenimize başlayalım. Norveç Lig defalarca aldık, defalarca tercih ettik. Çok güzel kazandırdı. Yani hani varını aldık, yeri geldi tarafını aldık, yeri geldi üstleri aldık. Ya yazdıkları boyunca hep söyledim. İzledik, takip ettik ve bir kez daha Norveç'ten vazgeçmiyorum. Elbet bir yerde takılacaktır bu Norveç'te ama sizler de farkındasınız belki. Kanalımızı takip eden dostlarımız. Yine Norveç'le ilerlemeye uygun gördüm. Niye uygun gördüm? Tabii seçilmeyecek maçları da seçmiyoruz ama mesela elimizde bir Kristiansund gerçeği var. Belki 10 bültende anlattım ama ilk defa izleyecekler için kısaca özet geçeyim. Tipik mi teknik direktör zaafında olan bir takım. Niye efendim? İlk golü atar, ilk yarıyı önde kapatır, iki farklı öne geçer ama maçın sonlarını bir türlü denk getiremez, bir türlü oynayamaz, bir türlü bitiricilik anlamında maç sonlarını çok fazla puan kaybeden bir ekip. Sadece ilk yarılar baz alınsaydı belki şu an bu takım ilk 5'te falan olabilirdi. Net bir şekilde söyleyeyim bunu. Yine tipik böyle bir maç olabilir. Deplasman ıslah fark etmiyor. Takım oynuyor. Ha, Norveç Ligi'nde zaten gol beklersin. Hep anlatıyorum. Geniş alanlarda oynadığı için defansla hücum oyuncular arasında çok fazla boşluklar bulunduğundan dolayı Norveç Ligleri zaten gol anlamında her an çıkabilecek maçlardır ama güzel de oranlar açılıyor. Hele iddaa oranlarıyla 1.40'lar, 1.50'ler harika oranlar, yurt dışına çıktığında bunlar 1.65, 1.70'lere kadar gidilebiliyor. Tipik Kristiansund iyi başlayıp totalinde Odds'un sonunu getirebileceği bir maç da olabilir. Zaten playout'a kalabilmek açısından son 6 maçta işte 6'da 6 falan yapması gerekebiliyor. Üstteki rakibiyle çünkü 6 puan var. Onun da muhtemel 1-2 maçını kazanacağını varsayarsak hata payı yok. Ama her şeye rağmen açık futbol yine oynanacaktır. O yüzden ben yine bir 2.5 üst riskine bu maçta gidilebilir diyorum. 1.41 şu anda oranımız Kristiansund maçında. Farklı bir seçenek, yüksek bir seçeneğe bakın. Deneyin, bu bir denemedir. Gelirse de ben çok iyi bildim falan hayatta demem. Böyle bir şeyim yoktur. Çünkü bunlar denemedir. Mesela ilk yarı 2, maç sonu 1 fantazi arayan arkadaşlarımız olabiliyor ya. Böyle bir tercih yapabilirsiniz ama benim için 2'den 1 olmasından ziyade üst olması önemlidir. Bunu net bir şekilde belirteyim. 2'den 1 olursa sadece beni kurtarır reklam açısından. Bunların da peşinde koşan biri değilim mesela, skoru falan biliyorsunuz söylemlerimi. Şimdi geçelim Rennes maçına. Zaten tipik Fransa Lig 1'den Rennes'i de size defalarca anlattığım ve üzerine gittiğim takımlardan biri ve çok güzel sonuçlar aldığım takımlardan bir tanesi Rennes olacak. Niye?
İdeal bir kadro var. Bozulmayan bir kadro var. Bu kadronun peşinde koşan bir teknik direktör var. Geçen seneden gelen bir takım oyunu var. Her şey oturmuş durumda ama sezona iyi başlanmadı. Benim görüşlerim açısından belki birçok şey sürpriz değil Rennes'in bulunduğu konu falan ama ben bu takımdan mesela bir lig ikinciliği görmeyi sürpriz olarak sezon başında düşünmüyordum. Yani mesela ligi ikinci bitirebilir diyorum. Lige 9 maçta şu an benim için 7 galibiyet alması falan muhtemeldi. Ama toparlanacaklardır. Yani daha iyi seviyeye geleceklerdir. Oyun anlamında da görüyorsunuz. Strasbourg maçında, Auxerre maçında bunları fazlasıyla gördük. Yine Marsilya maçında da aynı şekilde deplasmanda bir puan güzel oldu buradan. Ne yapacağız? Kendisi aslında geçen sene farklı bir Nantes var. O kupada falan çok iyi gitmişlerdi. Ligde çok iyi giden bir Nantes vardı. Ama tabii bu performans, bu dar kadrolarla sürekli becerilemiyor. Hani sürekli bir geçen sene de öyleydi aslında. Hani bir ne dersin ona, günümüzde işte kontra futbolu, geçiş hücumları diyorsun. Çok fazla koşan bir ekipti Nantes aslında geçen sene. O başarılar, o kontra oyununu çok iyi oynuyorlardı. Önce özellikle buna vurgulayayım. Hani genelde topa rakipleri sahipti ama hızlı hücumlar rakip kalede gol alıyorlardı. Birkaç giden oyuncunun eksikliğini tamamlayamadılar. Bu sezon sanki küme düşmenin adaylarından bir tanesi gibi. Çünkü son dönemde de defansta ciddi SOS'ler veriyor. Lig maçında Monaco maçı öncesi Lens maçı vardı, 0-0 kaldı. Belki takip etmişsinizdir. O maçı da baz alın. Hep diyorum ya, skor bizim için çok önemli olmuyor. Oyununa bakıyorsun. Lens'ın mesela en az kaçırdığı 2-3 net pozisyon vardı o maçta bak. Karabağ maçına bakın. Lorient maçına bakın. Olympiakos maçı bile, Paris. Hepsinde 4-5 gol yiyebilecek pozisyonları rakibe de verdiler. O yüzden ben burada yine bir Rennes galibiyeti beklerim. 1.40 oran. Güzel duruyor. Nans'ın defans zaaflarından bahsettik. Dörtlü defansı da oynayamıyorlar şu an. Ofanslardan da defansa yeterli katkıyı alamıyorlar. Geri dönüşler problemli. Rennes'in de benim açımdan bu ideal kadro. Mesela Rennes'te biliyorsunuz, takip ediyorsanız bir gerçek var. Terrier gerçeği. Çok beğendiğim bir oyuncu. Üçlü hücuma kalkışlarda falan hızıyla, bitiriciliğiyle, son vuruşlarıyla müthiş. Çok seviyorum. En çok ön plana çıkardığım oyuncu da Terrier olacak. Sakat ve cezalı kısımlarına bakarsanız da Santa Maria önemli diyebileceğimiz eksik duruyor şu an için Rennes'de. Onun dışında Doku oynamayacak. Süleymaniye yer almıyor ama bunları yine alternatifli oyuncuları olacaktır kadroda. En ideali 1'e yorumlayalım. Bunu arttırmak isteyenler belki 1.5 üstünde birlere girilebilir. Maçın ev sahibi 1.5 üst tercihi de muhtemel duruyor ama dediğim gibi artık bu kısımlar sizdedir. Ben 1'e yorumluyorum. 1.5 üstü 1, 2.5 üstü 1, ev sahibi 1.5 üst gibi artık bunlar ilk yarı 1 gibi ya da risklerinizi artırabilirsiniz. Yorumum Rennes'in kaybetmeyeceği ve kazanabileceği maç yönünde. Şimdi Norveç'ten Rosenborg Vålerenga maçını da aldık. Ya Rosenborg'u da çok anlattım ve dediğim seviyeye lig sonunda geliyorlar. Hani bakmayın 7'lerde 8'lerde olduğuna, bakmayın bütçe daralmasına gittiğine, bakmayın kadroda yeni bir yapılanma yaptığına. Rosenborg her şeye rağmen bu lig kalitesinde baz alırsak Rosenborg kalitesi ilerleyen haftalarda lig başında söylediğim söylemler, lig ortasında söylediğim söylemlerden bahsediyorum. Ligi ilk 3'te bitirebilecektir ve geldik buralara. Aynı şeyler Vålerenga. Ya küme düşme potasında aldım ben bu takımı, Vålerenga'yı. Anlata anlata, söyleye söyleye. Arkadaşlar Vålerenga'da Norveç Ligi'ne göre bir kalite var. Oynanan oyunlara da yansıyor. Fakat skoru alamıyorlar diye çok fazla belirtmiştim. Ve yine gördüğünüz ligi ilk 5'te bitirecek. Küme düşme potasındayız o zaman. Benim ilk 5 iddiam vardı. Çok iddialı bir tercihti o zaman bu. Vålerenga'yı ilk 5'te bitir demek. Ama şu anda bakarsanız 6. ile arasındaki puan farkı 8'e çıkmış durumda. Ve potansiyel ikinci bitirme ihtimali bile var. Beni yanıltmadılar. Teşekkür ederim güzel kazançlarımızdan dolayı bu arada. Ne olacak tabi? Avrupa Ligi'ne gitme, işte Konferans Ligi'ne gitme, 2'de 3'te 1. Bunlar önemlidir. Bunların peşinde koşacaklardır. Bu yüzden tabi iç sahada bir Rosenborg gerçeği olabilir. Maçı kazanabilir, işte pozisyonlar bulabilir, kazanabilecek pozisyonlara girebilir. Potansiyel yine iki takım dörtlü defans başlayıp maç içerisinde goller oldukça, pozisyonlar oldukça çıldırıp üçlü defanslar hatta ikili defanslara dönebilecek iki ekiptir de bakın. Görürsünüz Rosenborg. Teknik direktör taktiğini tekniğini de bir kenara bırakırlar. Oyuncular bildiğini oynamaya başlarlar. Norveç'te bunu çok fazla görüyoruz. O yüzden 4-4'lük, 3-3'lük, 5-2'lik falan sonuçlar çıkabiliyor. Yani burada karşılıklı gol var tercihi mantıklı, güzel, oynanabilir, değerlendirilebilir. Ama 1.35 oran. Yani bu oranla bu riske girilir mi? Girilir. Norveç'te var tercihlerine girilebilir. 0-0'da biter maç ama totaline bakarsanız 25 şut biri çekmiş, 18 şut biri çekmiş. Kaçan işte biri 5 kaçırmış, biri 3 kaçırmış. Bunları istatistiklerde göreceksiniz. Oyun böyle oynanıyor çünkü Norveç'te. Ve bu takımlar bazında yine. Sadece Norveç'in her takımında değil. Ama ben bu maçta potansiyel VAR'a gitmesini düşünüyorum. Tabi akabinde 2.5 üstte de gitmesini de düşünüyorum. Belki iki takımın tek başına bile en az 2 gol atma ihtimali var. Belki skor anlamında böyle 2-2 denemeleri olabilir. Ya da 3-2 Rosenborg tarafı, bunlar da bak güzel duruyor, böyle skor 3-5 atarsınız ama çok önemli değil skor anlamında yorumlamak maçları. Böyle bekliyorum. Ha, risk arttırsın 3.5 üst. Risk arttırsın ilk yarı 1.5 üst. Bunlar sizdedir. Ben burada ne anlatmaya çalıştım? Güzel futbol, açık futbol. Çok kaliteli futbol değil ama göze hoş gelebilecek, iddaa sever dost olabilecek bir maç gibi bakacağız. Bakacağız. Totalinde goller beklediğimiz maç olacak. VAR tercihim öncelikli olsun. Sonraki tercihlerimizde 2.5 üst, 3.5 üst gibi riskler olsun. Sizdedir diyelim efendim ve bu şekilde geçelim artık maçımızı Fenerbahçe Karagümrük'le yorumlayalım.
Yani bu Fenerbahçe maçı olduğundan dolayı bültenime aldım. Fenerbahçe işte yani biz Türkiye Ligi'ni yorumlamayan, Türkiye'de yaşamayan biri olsaydık hiç almazdım Fenerbahçe maçını. Niye? Zaten bu sezon ne yapacaksın? Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den, işte Beşiktaş'ta dahil et tabii ki bunu. İç sahada Anadolu kulüplerine karşı galibiyetler her zaman bekleyeceksin. Hani Karagümrük İstanbul takımı ama tabii Fener büyükler anlamında dışında kalan takımlara tabir olarak Anadolu kulüpleri dediğimizden dolayı galibiyet bekleyeceksin. Fakat 1.25 oran. Az önce de vurguladığım gibi biz bu maçın oranlarını daha yükseklerden bulduk. Değerlendirdik. Bakalım göreceğiz. Totalinde gelir gelmez ama şu anda 1.25 evet yine işte yurt dışında 1.40 hala vardır. 1.45. Yani riske değer abi, alabilirsiniz yani hani. Ya futboldur, Fener 10 kişi kalır erken ne bileyim çok kaçırır, 3 direk olur, 2 vardan döner gelmeyebilir. Ama yani benim anlamımda oyun için herhangi daha 7 haftada bana çok bir şey gösteremeyen Karagümrük'ün evet biraz toparlanmış gibi Başakşehir maçında ya da belki Giresun maçında Sivas deplasmanı gördünüz ama bitiricilik hala var mı takımda? Pozisyona girme yetisi beklenildiği kadar mı? Orta sahaların desteği geçen sene Karagümrük gibi. Hayır. Hatta yani böyle alınabilecek birkaç mağlubiyetten dolayı yani yine bir teknik direktör değişikliği beklenebilir bu takımda. O yüzden yine basan, rakibin ikinci bölgesinde domine eden takım kesinlikle Fenerbahçe olacak. Maça da hızlı başlayacaklardır kuvvetli ihtimal. Beşiktaş maçına da beklenilenden daha hızlı başlayan bir Fenerbahçe vardı. Elimizde ne dedik? Hep belirttik. İşte hafta içi efendim Avrupa maçı oynamış. Bu maçta yorum ya zaten bir 18-19 kişilik havuz var. Ya Jorge Jesus bunu tercih ediyor. Bazı teknik direktör şöyledir. Takım kazanır. Kazandıktan sonra 3 gün sonra maç da olsa aynı kadroyu çıkartır. O maçı da kazanırsa bir sonraki maça yine aynı kadroyu çıkartır. Sakat ve cezalı olduktan sonra o şekilde ya yok adam bunu demiyor. Ben diyor 18-19 futbolcum her zaman hazır. Bunların hepsi ideal kadro oyuncusudur diyor. O zaman ne yapacağız? Yine kadro anlamında tabii belli başlı 7-8 oyuncu yine 5-6 diyelim ona biz. Bizim beklediğimiz tarza çıkacaktır ama işte size göre herkesin kafasında oluşturduğu şablona göre sürprizler olabilir. Farklılıklar olabilir kadroda ama totalinde sahada basan, isteyen bir Fenerbahçe olacaktır ve bu büyük ihtimalle de maçı kazanacaktır. Yorumum bu şekilde. Gidersin maç sonu bir en idealine. Olmadı handikap birine, olmadı ilk yarı birine. Mesela ilk yarı bir son hatta Avrupa maçında da yorumlamıştım size. 1.80 1.76 civarı oranı vardı. Güzeldi Perşembe günü. Fenerbahçe'nin beklersin çünkü ilk maça da çok iyi. Beşiktaş karşılaşmasında da öyle. 70'e kadar. Hatta biz ilk Beşiktaş iyi oynar sonra Fenerbahçe demiştik ama Fenerbahçe iyi başlayıp 70'ten sonra Beşiktaş daha ofans gözükmüştü derbide de. O yüzden ben burada beklediğim muhtemel skorlar 2-0 3-0 gibi Fenerbahçe galibiyeti olabilir diyorum. İlk yarıyı alabilir ama maç sonu bir zaten beklentiler yönünde olacak. Yorumlamak açısından bir sürpriz beklemediğim maç. Lille Lens, buna geçelim hemen. Tabii Lille maçları iddaa sever, iddaa dostu bir takım haline geldi. Ve bunu biz Ben 3. 2. haftadan beri yorumladım Lille. Hatta bir söylemlerim var. Videolarda da görebilirsiniz. Devam eden haftalarda gol anlamında, karşı gol var sevenler anlamında potansiyel kazandırabilecek lig sezon boyunca görebiliriz demiştim. Galtier'den sonra yeni teknik direktörle birlikte o artık kapalı, sabırlı oynayan Lille falan yoktu. Belki sen televizyon açtığında maçı izlediğinde göze çok hoş gelen bir Lille futbolu var ama her zaman kalesinde gol görebilecek. Yani hep söylerim, bu toplu hücumları, toplu defansları yaparken, kanatları çok fazla ileri çıkartırken, defansı ikili bırakırken hücumlarda şu riski de alman lazım. Antalyaspor'da yorumladık çok defa böyle. Kalende her an geçiş hücumuna, kontraya imkan verme. Yani sen Paris gibi, Münih gibi, işte City gibi bir kadroya sahip değilsen bu futbol oynatan teknik direktörlerin hepsi bir maçı 3-4 farklı da kazanabilir ama bir maçta 3-4 gol de yiyebilir. Yani bu tarz şeyler de olabilir. O yüzden Lille işte oynanan futbol bu. Yani yine burada taraflara gitmek Lille maçlarında zor olabiliyor. Onu net bir şekilde belirteyim. Yani kazanır da güzel de oran vermiş. Oran riskleri açısından aldım. Kendisi aslında 2.31 oran. Güzel duruyor. Hiç fena değil. Değerlendirebilir miyim? Sistem kuponuma mı atarım? Tekli bir şey değerlendiremiyorum. Fakat şimdi Lens açısından da yorumlayacağız. O da bir gerçek. Bazı takımlar bak şimdi Lille tam tersi o şampiyon olduğu sezona göre alabileceğimiz bir takım hangi takımdır? İşte o Lens. Lille son 4-5 maçtaki Lens oyunuyla şampiyon olmuştu. Sadece hücum yaparak maçları kazanamıyorsun. Rakibi durdurabiliyorsan, bunu becerebiliyorsan totaline zaten bir gol falan atıp çözebiliyorsun. Mesela Lille bunu yapmıştı aslında ve şu anda da Lens oyunu bu şekilde. Mesela Lyon'u yenmesi hafta içi maçı geçen hafta. İşte Nantes deplasmanında da öncelikle defansı ama orada atamadı mesela. Ama yine Troyes 1-0. Reims deplasmanı zor. 1-1 ile geldi. Hatta 10 kişi kalmışlardı 60'ta falan, 10 kişiyle gol buldular. Değil mi? Bunları anlatmaya çalışıyorum. Rennes'i yenmeleri kendisi aslında. Kolay bir maç kesinlikle değil. Tahminleri zor bir maç ama oran riskleri açısından şu şekilde belirteyim. Lille'in oyununa güvenerek en idealinden karşılıklı gol vara yorumlayacağım ben bunu. Lille'in oyununa güvenerek Lens demiyorum. Çünkü Lens maçı çok uzun süre 0-0'larda tutabilir. Tutabilecek bir takım. Maçın muhtemel skorlarından biri 0-0 da olabilir. Ama Lille'in oyununa güvenerek bu boşlukları Lens'e verebilir. Ve bu toplu hücumları çok fazla yaptığından dolayı maç genelinde zaten en az bir gol atabilir. 1.51 oran açmış. Fakat maçın yüksek orandan değerlendirmek isteyenler için mesela maç sonu 1, her şeye rağmen riskli bir tercih olmasına rağmen 2.31'den Lille galibiyeti deneyebilirsiniz. Yine zevkli bir maç olabilir açıkçası.
Ya aslında beraberlik ihtimali de yüksek gibi duruyor sanki bu maçta ama benim yine tercihim böyle Lille oyunu. Yani çok fazla bir şey vaat etmiyor gözükse de maçları çok domine bir eden. Bakın izleyin bak, mağlup olduğu tüm maçlarda %60-65 topla oynaması var. Rakiplerinden daha fazla şut çekmesi var. Ortalama maç bazına 15-16 şutla giden bir Lille var. Bunlar da ekstra istatistiklerimiz olsun. Çok fazla uzatmadan da Braga maçıyla halledelim bu işi. Evet, Braga ya şöyle direkt baktığınızda şimdi herkes şunu düşünüyor aklına. Ne demiş olabilir bu maça? İşte ideal ilk yarı 1 der, handikap alabilirsiniz der. İşte falan değil mi? Bunları düşünebilirsiniz. Haklısınız yani. Bunlar zaten maçın muhtemel bakıldığında senaryoları olacak. Niye? Şöyle Braga'yı bu sezonu incelerseniz aslında tipik bir geçen seneki performanslarını puan anlamında sergiliyor ama gol anlamında bakarsanız beklenilenin çok daha üzerinde bir Braga var. Hele ki o ilk golü erken bulurlarsa aman aman. Geri adım yok yani. Rakip kaleye çok fazla yüklenen Braga var. Bu da tabii teknik direktör yine oyunundan da fark edebilir. Yani bunu da baz alabiliriz. Ama henüz daha böyle onları çarpabilecek takımlarla da oynamadılar. Mesela Porto'ya karşı oynadın. 4-1 mağlup oldun ki hiç mağlubiyet almamış Braga'yı biz o maçta kasa katlama olarak almıştım ben Porto'yu. Abi çok arkadaşımız riskli bir tercih falan diye belirtmişti özellikle. Ama işte yani zaten bu ligde Benfica, Porto, Braga, Lisbon kendi aralarında çok maç yapmadılarsa belli bir noktaya kadar hep böyle firesiz de yol alabiliyorlar. Çünkü kalite farkı çok fazla bu ligde. Bu takımlar ve diğer takımlar ise kalite farkı çok fazla olduğundan dolayı Portekiz Ligi'nde genelde böyle 3-0, 4-0, 3-1, 4-1 gibi skorları görebiliyorsunuz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden özellikle Porto, Benfica, Braga gibi takımların attığı sezon boyunca çok fazla olabiliyor. Ortalama 3 golle maç başına gidebiliyorlar. Bunlar normaldir. Fakat size bir şey de anlatacağım. Braga'nın işte kondisyon anlamında belki daha iyi olması bu sezon. Elimizdeki istatistikler, veriler, izlediğimiz Braga maçlarında ikinci yarılarda daha fazla gol atabilen bir Braga. Mesela maç sonlarını çok iyi oynayabilen bir Braga. İşte Vizela maçını hatırlayın. 80'den sonra gelen 2 gol. İşte Avrupa Ligi'nde Union Berlin maçını hatırlayın. Son 15 miydi? Yani 75'lerde falan gelen bir gol. Değil mi? Yani genel anlamında. Ya da böyle bakarsanız işte Guimarães maçı mıydı? Değil mi? Yine Guimarães maçı. 90 artı bilmem kaçlı uzatmaları boldur zaten. Meşhurdur Portekiz'in bu arada. 10, 9, 8 görürsünüz. Bizim lige benzer bu anlamda. Böyle bir Braga. Yani burada evet zaten Braga'nın maçı almasını hepimiz bekliyoruz. Ama farklı değerlendirebilecek bir oran bu istatistiklerden dolayı mesela ikinci yarı daha fazla gol olur tercih. Bunları açıyor ya.
1.80, 1.90. Mesela şu an 1.80 açılmış buna. En çok gol olacak yer ikinci yarı. İşte bu maçın riskli tercih olarak değerlendirilebilir. Ya da mesela bunu idealleştirelim hadi. İkinci yarı 1. 1.40. Hani maç sonu 1 zaten dedik ya, 1.16 oran açmış. Ama tarafı idealleştirelim. İkinci yarı 1. Bu da Braga'nın sezon boyunca izlediğimiz maçlarda kondisyon olarak sahada çok iyi kalması, biri gol bulduktan sonra rakiplere çok fazla basması, 2'nin 3'ün peşinde koşması ve totalinde golleri de maç sonlarında çözebilmesi ve genel itibariyle bu istatistikleri sadece 1-2 maç düzeyinde değil, izlediğimiz Avrupa Ligi maçlarını katarsanız 12-13 maç bazının en az %70'ini 80'ini de bu istatistikleri bize vermesinden dolayı böyle bir tercihe gittim. Yani bu maçın değerlendirilebilecek muhtemel senaryoları olarak bunlar duruyor diyerek 6 maçı mıydı? Yorumladık. Bunlarla ilgili tabii ki güzel tercihler çıkartılabilir. Tekli, üçlü, beşli risklerinize göre değerlendirebilirsiniz. Norveç kuponu yine bir yapın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Zaten seviyorsunuz da muhtemel gol çıkma ihtimali olan maçları. Zaten elimden geldiği kadar bunları almaya çalışıyorum. Rosenborg'la Odds maçını yorumladığımız şekilde gollerini alabilirsiniz. 2 civar oran elde edersiniz. Taraf açısından Rennes güzel duruyor. İşte Fenerbahçe ile kombinlersin. İdeal bir kupon yaparsın. Braga'yı tekli falan dediğimiz şekilde senaryolarla alabilirsin. Ama tabii bu çok ideal bir tercih değildir. Biraz kornere benziyor gibi. O şekilde değerlendirebilirsin ya da 2, 3, 5, 2, 3, 5, 10 oran kendi risklerine göre alabilirsin. Bunlar sendedir. Biz ne yapacağız? Yine aynı şekilde kasa katlamaya devam edeceğiz. Artık kasaları güzel bir şekilde bir ay boyunca bitirdik ve teslim etmiş olacağız. Yeni bir döneme de aynı zamanda önümüzdeki hafta itibariyle pazartesiden sonra başlayacağız. Bu hafta pazar katlama maçımız itibariyle sonlandırmış olacağız. Umarım bugün de gelir. Ekstra maç tercihlerimiz olacak. Bunları da söyleyelim. Ekstralarımız illaki olacak. Pazar günleri zaten en az 6-7 maçı canlı izleyerek gidiyorum ben de kendim. 2-3 farklı ekrandan takibini yapıyoruz. 12-13 maçı yeri geliyor gün boyu takip ediyoruz. Olursa bak canlılarda nokta atışlar yapmaya çalışıyorum. Yani canlılarda nokta atışı yapma. Bunları net bir şekilde söyleyeyim. Hani ben böyle oturduk sabah kuponu, öğlen kuponu, akşam kuponu yok. Yok yok. O çok oynayan değil. Çok oynayan çok kazanacak olsaydı bu işte. Ben şimdi bu canlı yayını açardım sabah 8'de. Geçerdik karşısına. Hadi bakalım Avusturya ile başlayalım. İran'la devam edelim. Azerbaycan'la gidelim. İşte akşam üstüne doğru Norveç'i, İsveç'i alalım. Akşam Türkiye Ligi'ni alalım. Sonra İtalya'dan, İspanya'dan, İngiltere'den gecenin maçlarına girelim. Gece olsun şöyle biraz daha Ekvator, Avustralya bir şey pardon. İşte Ekvator, Kolombiya oralardan ilerleyelim. Brezilya, Arjantin, B ligleri bilmem neler. Kazandığımız oralarda zaten harcıyorsunuz birçoğunuz o kadar uyarmamıza rağmen. Onlarla gidelim. Elde kalsın sıfır.
Çok oynadık ama. Böyle oynarsan sıfır kalıyor elde. Canlıdan o bir gol de atar, öteki sırada. Yok öyle değil. Bak sistemli ama para kazanmak isteyen sabırlı ilerler. Ha hastalıktır. Sürekli oynaman gerekiyor. Televizyon ama bilemem. O senin kararın. Yok hep gördünüz bunu. Bak ben geçen ay katıl grubunu açarken dedim. Başına da yazdım. Arkadaşlar bunu sadece sabırlı oynayan, bekleyen kazanır bunda. Bekleyen. Ben 28 günün, son 28 günün 17 günü falan tahmin, 18 günü tahmin yapmışımdır. En az 6 kata katladık. 1000 liram vardı, 6000'im oldu. Yani öyle ya. Çoğu diyor işte ya bu oyundan kazanılmıyor işte. Ben her şeyi denedim de olmadı, onu yaptı. Al gösterdim sana. 300 lirayla 400 lira nereye girebileceğini. Risk de çok almadım. Ha kasa katlama dediğimde bak bu 6 kata 7 kata şöyle çıkmadık. Öyle çıksaydık. Öyle oynayanlar da var. Biliyorum 50 bin 100 bin de kazanan. Öyle oynasaydık şöyle olurdu zaten. 1000'i aldık 2000 yaptık, 2000 aldık 5000 bastık, 5000'i bastık 10.000 yap, öyle olsa 100 bine çıkardık. 1000'i 2000 yaptık. 1000, tekrar 1000'ini risk attık. 2000 3000 yaptık. 500'ünü risk attık. 3500 yaptık. İşte o günkü maça göre 700'ünü risk attık. 600'ünü ikili kombin yaptık sonra bazı zaman işte 300'ünü risk attık. Öyle öyle gittik. Ufak ufak kaybetsek de tolere edebilecek miktarları hep kasada tuttuk. Değil mi? Böyle oldu. Ben anlattım. Gösterdim de. Ben hep derim taktik teknik vermem. Uygularım. Burada video açtım. Bu taktikle ilerlerseniz kasayı 5 bir ayda her gün kazandırabilecek taktik. Uygula da görelim bakalım oluyor muymuş? Olmaz. Olmaz, öyle değil. Bunları diyorsan uygulayacaksın. Ben uyguluyorum. O risk alıyorum. Ekside de bitirebilirim. Ekside bitirme riskini de alıyorum. Herkes duyuyor. Kasa katlama diye nasıl adlandırabileceksin? Hani nerede görüyorsun bunları? Ben 2 senedir kasa bak 2 senedir kasa katlama maçları yapıyorum. Ha 3-4 tane ardı ardına yattığını düşün. Ya olmadı. Hiç ya 14, 17, 20 maçlık serileri de gördük. Yine çok güzel bir seriyle gittik bakın. Ama bu riskleri alıyorum. Sen öyle 1.40, 1.50'lik olanlar küçümsenecek oranlar değildir. Sana hiçbir bank, hiçbir yatırım sana öyle günlük vermiyor bu paraları. Ya da aylık bile 100 binin 150 bin yapmıyor yani. En ufak sadece 1.50 ile bir ay boyunca kazandığını düşün. O yüzden arkadaşlar ha kimseyi de gaza getirmek ki falan niyetimiz yok. Ben hep söylerim. Kaybetme ihtimali mesela göz alıyorsan katıl grubuna gelebilirsin. Ben sana bir şey vaat etmiyorum ki orada. Aylık ödeyeceğin 100-150 lirayla ben sana hiçbir şey vaat etmiyorum ki bunun kesintisi şusu busu. Ha 1000'ni ödesen ne olur? Ben 1000 liralık katıl grubu açsam yine hiçbir şey vaat etmiyorum kimseye. O yüzden açmam zaten, 1000 liralık katıl grubum olur. Evet. Ya da işte 500'lük 300'lük neyse bunun adı. Arkadaşlar mesajlarınıza Serkan Atuk çok teşekkür ederim. Anıl Gültekin, Tolga Somay dostlarımız burada. Erdinç çok sağ olasın, teşekkürler dostum.
Koray Deniz, İbrahim Çaça, Fatih Sasan bizim kemik tayfa buralarda. Arda Bostan, katıl grubuna üyeyiz de maçları göremiyoruz. Nasıl olacak bu demiş. Vallahi Arda, senin şu an kullanıcı adın renkli olmadığından dolayı katıl grubuna üyeliğin gözükmüyor. İstersen bunu bir kontrol et bak. Bitmiş olabilir süresi. Özkan Kandemir, Cengiz Yıldız, Caner burada, Hüseyin Konakçı, Ali Erdoğdu, Selçuk Altay, Emirhan Berber, Sefa, Yusuf Sobu, Bora Özbuluk, başka Emre Yavuz, Murat Nazarov. Çok teşekkürler değerli dostlarımız. Ekstralarla, katlamalarla yine güzel bir gün geçirebiliriz umarım diyelim. Umarım biraz şans yanımızda olursa çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Bunu hep söyleyelim. Şansımızı artırmak adına zaten bu analiz ve yorumlarımızı yapıyoruz. Tekrardan herkese sağlıklı, mutlu pazarlar dileyerek sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.